Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Diyanet'in Ramazan ayı faaliyetlerinin tanıtımını yaptı. Erbaş, bu yılın temasının Ramazan ve dayanışma olduğunu belirtti ve ay boyunca yapacakları programları tek tek sıraladı. Deprem bölgelerine özel programlar düzenleneceğini de belirtti.
Bu yılın Ramazan temasını Ramazan ve dayanışma, yardımlaşma olarak belirledik.
Temanın amacı depremin ardından afet ve felaketlerin sonuçlarına dair toplumsal duyarlılık oluşturmak. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Diyanet'in Ramazan ayı faaliyetlerinin tanıtımını yaptı. Diyanet İşleri Başkanı iyilik sofralarının bu yılda kurulacağını vurguladı.
Her yıl kurduğumuz ve milyonlarca kardeşimize açtığımız iyilik sofralarını bu yılda kuracağız inşallah. Özellikle deprem bölgesindeki 11 ilimizde iftar ve sahur sofralarına daha çok ağırlık vereceğiz bu yıl, bu Ramazan'da.
Özellikle deprem bölgesinde manevi destek hizmetleri ve özel irşat programları olacağını söyledi.
Tüm camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda mukabeleler okunacak. Aynı şekilde vatandaşlarımız Ramazan ayı boyunca her gün Diyanet televizyonumuzda, Diyanet radyolarımızda okunacak mukabeleleri takip edebilecekler.
Ayrıca Diyanet radyolarında iftar ve sahur programları yapılacak. Erbaş, her türlü dini sorunun sorulabileceği Alo 190 hattının Ramazan boyunca haftanın 7 günü sabah 8 ile 22 saatleri arasında hizmette olacağını da belirtti ve ekledi.
Ramazan ve dayanışma temalı kitap, dergi ve diğer basılı görsel ve sesli materyallerin bulunduğu Ramazan ayına özel bir web sitesi ramazan.diyanet.gov.tr milletimizin hizmetinde olacak inşallah.